Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber mangalda orkinos yapacağız. Tam bir kırmızı et gibi olacak, buna emin olabilirsiniz. Çok lezzetli olacak. Eğer imkanınız varsa, görürseniz balıkçılarda kesinlikle bu eti kaçırmayın. İstiyorsanız çok bekletmeden malzemeleri tanımaya geçelim. Mangalda orkinosumuz için gereken malzemeler: biraz roka, çeyrek dilim limon, tam olgunlaşmamış portakal, 2 adet çeri domates ve biraz maydanozumuz var. Bir dilim orkinos. Orkinosumuzu ızgaraya atmadan önce biraz yağlıyoruz. Ve tuz atıyoruz. Bunu bir güzel balığımıza yediriyoruz. Evet, marine işlemimiz hazır. Şimdi bunu mangalda pişirebiliriz. Sıra orkinosumuzu pişirmeye geldi. Telimizi açalım. Balığı çevirmeden önce muhakkak yağlayın. Gördüğünüz gibi orkinosumuz pişti. Şimdi sunum aşamasına geçebiliriz. Sunum aşamasına geldik. Şöyle koyalım. Ve portakalımızı da üstüne sıkıyoruz. Ve son olarak cevizlerimizi koyuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir tabak çıkardım. Böyle güzel tariflerin, böyle güzel lezzetlerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.